Allah belanızı vermesin.
Kadir kardeşimiz
1,5 milyon ne oğlum? 1,5 milyon ne ya? Milletin başka videoları fazla izlenir. Benim izlenen videoya bak ya.
yakalamış abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mert'cim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Kimden yankı yapıyoruz şu an?
Aleykümselam.
Abi Mert'ten yapıyoruz.
Dayım oğlum.
Kaç saat oldu amına koyayım?
Ne? <laughs> Ne bir saat olmadı oğlum, 4 saattir yayın.
Abi ben neye düştüm ya?
Aşağı değil, dur dur dur.
İçim içim bana salça oluyor ya.
Kore ben size.
La kolonya ne iş var burada amına koyayım?
Ağzımıza sıçtı ya.
Salak mısın?
Adam otomatik Igor'a dönmüş harbiden.
Evet.
Ah Koray'ım ah. Nerede Koray yok mu nerede diyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mert'cim, hoş geldin.
Hoş geldin.
Kimden yankı yapıyoruz şu an?
Abi Mert'ten yapıyoruz da.
Ha.
Mert.
Alo.
Alo.
Ya
Utandım amına koyayım, kapat ya. Kapat! Bu ne böyle amına koyayım ya? Cidden sarhoş mu? Oğlum cidden sarhoş olabilir miyim sence? RP tabii ki de. <laughs>